Çalçene Gündem kanalımıza hepiniz tekrar hoş geldiniz. Bugün seninle birlikte Avrupa sahnesindeki temsilcimiz Beşiktaş'ın kritik mücadelesine odaklanıyoruz. Kara Kartal sezona pek istediği gibi başlayamadı malum. Bu akşam İrlanda'da St. Patrick's karşısında çok ama çok önemli bir maça çıkıyor. Bu karşılaşmanın tüm detaylarını ve perde arkasını senin için masaya yatıracağız.
Evet, UEFA Konferans Ligi 3. eleme turu ilk maçı bu. Beşiktaş için yani sadece tur kapısını aralamak değil, aynı zamanda moral bulmak, sezona gerçek bir başlangıç yapmak adına da büyük önem taşıyor. Dublin deplasmanından alınacak iyi bir skor var ya, işleri epey değiştirebilir.
Hemen o zaman maçın detaylarına bir bakalım. Karşılaşma bu akşam, yani 7 Ağustos Perşembe, Türkiye saatiyle 21.45'te Dublin'deki Tallaght stadında. Hakem Slovenya'dan David Smajc olacak ve yayın da S Sport'ta. Yani takip etmek isteyenler için bu bilgiler önemli, kenarda dursun.
Beşiktaş'ın durumu evet, kritik demiştik. Hatta hani UEFA Avrupa Ligi'nde Shakhtar Donetsk'e karşı alınan o 4-2 ve 2-0'lık mağlubiyetler vardı ya.
Ah evet, kötüydü onlar.
İşte onlar sonrası takımın üzerindeki baskı iyice arttı. Bu akşamki maç 2025-2026 sezonunun ilk resmi galibiyetini almak için belki de en önemli fırsat. Yani teknik direktör Ole Gunnar Solskjaer ve oyuncuların bu baskıyı nasıl yöneteceğini göreceğiz. Merak konusu.
Kesinlikle, kesinlikle. Taraftarın da beklentisi çok yüksek. Artık şöyle yüzleri güldürecek bir sonuç istiyorlar canım. Peki, rakip St. Patrick's. Onlar hakkında ne biliyoruz? İrlanda ekibinin buraya nasıl geldiğine dair ilginç detaylar var diye duydum.
Var, var. St. Patrick's gerçekten de tırnaklarıyla kazıyarak geldi bu tura. Konferans Ligi'ne ilk turdan başladılar. Önce Litvanya'dan Hegelmann'ı geçtiler, 1-0 ve 2-0'la. Sonra da Estonya'dan Kalju'yu elediler.
O eşleşme zorluydu sanırım.
Evet, özellikle o Kalju eşleşmesi çok dikkat çekiciydi. Deplasmanda normal süreyi 2-1 geride bitiriyorlar düşün. Ama uzatmalarda golü bulup 2-2 ile turu geçmeyi başardılar. Yani bu onların ne kadar inatçı, mücadeleci bir takım olduğunu gösteriyor. Öyle kolay pes etmiyorlar.
Oo, bu demek oluyor ki Beşiktaş'ı hiç de kolay bir 90 dakika beklemiyor Dublin'de. Mücadele gücü yüksek bir rakip var karşılarında. Peki sahada kimleri görmeyi bekliyoruz? Şöyle muhtemel kadrolar üzerinde duralım biraz.
Tabii St. Patrick's tarafında kalede Anang, savunmada Grivosti, McClelland, McLaughlin, Redmond gibi isimler bekleniyor. Orta alanda Lennon, Levy, Mulroney, Power, Bagley, Ve ileride de Melia olabilir. Onların oyun planı genelde sıkı takım savunması ve hızlı geçişlere dayanıyor.
Beşiktaş tarafında ise kalede Mert Günok'u göreceğiz muhtemelen. Savunmada Svensson, Gabriel Paulista, Necip Uysal ve Emirhan Delibaş dörtlüsü olabilir. Orta sahada Demir Ege Tıknaz, Kartal Kayra Yılmaz ve tabii yeni transferlerden Joao Mario'nun olması, hücumda da Rafa Silva, Ernest Muçi ve forvette Tammy Abraham gibi yıldızların yer alması kuvvetle muhtemel. Özellikle şu hücum hattı, yani kağıt üzerinde acayip duruyor.
Kesinlikle öyle, çok potansiyelli duruyor. Ama işte kağıt üzerindeki potansiyelin sahaya yansıması her zaman kilit nokta. Bu maç Beşiktaş için sadece bir Avrupa Kupası maçı değil aslında.
Daha fazlası yani.
Aynen öyle. Yani takım kimliğinin oturması, yeni transferlerin adaptasyonu ve belki de en önemlisi Solskjaer'in oyun felsefesinin ne ölçüde işlemeye başladığını görmek açısından da bir test niteliğinde. Alınacak iyi bir sonuç sadece tur avantajı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda camiaya ve takıma büyük bir özgüven aşılar. O eleştirileri de bir nebze olsun dindirebilir hani.
Anladım. Yani bu akşamki 90 dakika sadece skoru değil, Beşiktaş'ın sezonun geri kalanına dair gidişatını da önemli ölçüde etkileyebilir. Beklentiler yüksek, baskı yüksek. Bakalım temsilcimiz bu zorlu deplasmandan istediği sonucu alıp İstanbul'a avantajlı dönebilecek mi? Gözümüz kulağımız Dublin'de olacak vallah. Evet, bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve bugün Beşiktaş maçı nasıl sonuçlanır yorumlarda fikirlerinizi bizim ile paylaşmayı unutmayın. İyi akşamlar dileriz.